Gezimizi yaparken çok güzel evler, evlerin o el emeği, inşaatlarını, o işçiliklerini görüyoruz daha doğrusu. Güzel bir hava, Kuzguncuk kalabalık, her zaman çok sevilen, tercih edilen bir semt biliyorsunuz sevgili dostlar. Çok güzel. Çarşamba günleri Kuzguncuk'ta bu alanda bir sebze pazarı kuruluyor sevgili dostlar. Aklınızda olsun, yolunuz düşerse hemen karşısında da Kuzguncuk'un en güzel kiliselerinden biri. Hemen alt tarafta da Kuzguncuk'un kültürel harmonisini ortaya çıkaran kilise ve camiler iç içedir. Kuzguncuk Bostanı da burası hemen karşımızda. Çok güzel. Dolmabahçe Sarayı'nın giriş kapısı bu. Gezimiz bitti. Biz bu kapıdan çıktık. Dilerseniz Resim Müzesi'nin oradaki kapıdan da çıkabilirsiniz. Bakın hemen bilet gişesi de orası. Emanet hizmeti varmış. O bilgiyi de vermiş. Hani yükünüz vardır, eşyanız vardır. Biz neredeyiz? Gişe 9 ve 16 arası için geçerliymiş. Müze kart sadece harem bölgesi için geçiyormuş. Öğrenci 20 lira ve %50 indirim Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına. Karşımızda Vodafone Arena Beşiktaş ve biz tekrar müze gezimizi bitirirken Dolmabahçe Sarayı'ndan Saat Kulesi'ne, Dolmabahçe Saat Kulesi'ne geliyoruz. Son olarak da burayı bir görüp yolumuza devam ediyoruz. Burası Dolmabahçe Sarayı bittikten sonra inşa edilmiş bu kule. Kulenin inşaatı Dolmabahçe Sarayı'na göre çok daha yeni sevgili takipçiler.
Yangın zamanları çan çalarmış bu kulelerde. Bu yüzden yapılmış. Hem bir uyarıcı oluyor. Diğer zamanda da namaz saatlerini kolay görebilmek için yapılmış. Ve üzerindeki saatler de Fransa'dan getirilmiş sevgili takipçiler. Şöyle detayını da görelim ve Dolmabahçe Sarayı gezimizi bitirelim. Sultan II. Abdülhamit tarafından 1890-1894 tarihlerinde yaptırılmış bu kule. Mimari olarak barok, neoklasik ve ampir üsluplarının ağır bastığı eklektik tarzda bu da bu kulede 32 metre yüksekliğinde 4 katlı ve zemin kat cephelerine Sultan II. Abdülhamit döneminin Osmanlı arması, 3. katın her cephesine ise saat yerleştirilmiş. Gerçekten çok güzel bir kule. Şöyle detaya da girmek istiyorum. Dolmabahçe Saat Kulesi, Dolmabahçe Sarayı. Biz sizleri bu güzel mekandan sevgiyle, muhabbetle selamlıyoruz.